Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine çok güzel ve değişik örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Ee, örneği yaparken angora bir ip kullandım ve üç numara şiş kullandım. Ve bej tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Ee, örnek hanımlar gördüğünüz gibi değişik ve e, hoş bir örnek ve yapımı da oldukça kolay bir örnek ve oldukça da e, kalın, böyle iki kat gibi bir e, kalınlığa sahip. Ee, örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örnek üzerinden ben uyguladım. Siz önleri on iki, arkaya yirmi dört, yirmi beş örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. E, aşağı kısmına lastik örmedim. Gördüğünüz gibi lastiksiz de kullanabileceğiniz bir örnek. İsterseniz lastik e, ekleyebilirsiniz. Sadece yan pat olarak ben bir miktar lastik ördüm. Ee, örneğin hanımlar ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek bakın şöyle gördüğünüz gibi altı ilmekten oluşuyor. Siz şişinize kaç tane örnek yapacaksanız altı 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 diye ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna gördüğünüz gibi iki tane artı ilmek ekliyorsunuz. En sonda kenar ilmeği için, yani dikiş payı olarak adlandırabileceğim bölüm için de istediğiniz kadar, yani iki, üç ya da benim yaptığım gibi tek bir tane de ilmek atarak e, ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Tabi hangi modelde lastik istiyorsanız onu da uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi örnek altı ilmekten oluşuyor. Ben şöyle yaparken iki tane örnek üzerinden göstereceğim. E, ve örneğin hanımlar e, yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben e, örneğin e, çıkartırken beyaz bir renk kullanıyorum ve bebe e, ipi kullanıyorum. Siz istediğiniz e, ipi, istediğiniz kalınlıkta ipi tercih edebilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğin yapılışına geçiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Siz benim bu kenar ilmeğimi lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiği ördükten sonra iki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde ilmekleriniz bitene kadar, sonuna kadar bu şekilde örüyorsunuz. Bir düz, iki ters şeklinde. Ee, arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde de yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Bakın bu sefer de iki düz, bir ters şeklinde öreceğiz arka yüzde.
Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Ee, zil butonuna basarsanız da çektiğim e, videolardan haberdar olursunuz. Beğeni yaparak da destek olursanız ayrıca sevinirim. Bu küçük hatırlatmadan sonra örneğimin ön yüzündeyim. Ön yüzde yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ters bir düz. Zaten yerleri de belli oldu bakın. Tersleri ters, yine düzleri düz olarak bu sırada da örüyoruz. Toplam hanımlar dört sıra bu şekilde öreceğiz. Bu üçüncü sıramız. Evet bakın. iki ters bir düz şeklinde örneği kurduk. Yine arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de bu son sıramız. Bir, de, bir sonraki sırada işlemimizi uygulayacağız örneğimizi. dört sıradan oluşturduk örneğimizi gördüğünüz gibi ilk başlarken. Evet hanımlar, ön yüze geçtim. Bakın bu şekilde. Yine kenar ilmeğini alıyorum. Bir, iki tane tersimi ördüm. Bir düzümü örüyorum. Daha sonra hanımlar düzümü ördükten sonra bakın bir, iki tane ters atlıyorum. Üçüncü düze bir, iki, üç, dördüncü bakın dördüncü sırasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Bakın şöyle biraz bollaştırarak çıkartıyorum ilmeğimi. Daha sonra iki tane tersimi, bir düzümü, iki ters, bir düzümü ördüm. Gördüğünüz gibi. Bu arada iki, dört, altı tane ilmek ördüm de diyebiliriz. Yani iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ördükten sonra tekrar iki tane ilmeği atlıyorum. Bakın buradaki düz ilmeğin dördüncü sırasına bir, iki, üç, dördüncü sırasından şöyle şişimi geçirip bir tane ilmek çıkardım gördüğünüz gibi. bir, iki ters, bir düz, iki ters, kenar ilmeğini örüp böyle bir şekil oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine ilmeklerimizi bu sırada da gördüğümüz gibi öreceğiz.
Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak öreceğiz. Bakın iki tane ters, bir e, kenar ilmeğinden sonra iki düz, bir ters, iki düz ördüm. Şimdi bir önceki sırada çıkarmış olduğum ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte kesiyorum. Gördüğünüz gibi ilmek sayım gene aynı sayıya ulaştı. İki düzümü ördüm. Bir ters, iki düz. Yine ikinci çıkarttığım ilmekle tersimi örüyorum. Gördüğünüz gibi ilmek sayımız yine baştaki ilmek sayısına döndü. Örneğin arka yüzden görünüşte bu şekilde. Ön yüzden de bakın bu şekilde görünecek örneğimiz. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırada tekrar ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. Bir düzümü ördüm. Yine aynı şekilde bu sırada yine aynı yerden bir tane daha ilmek çıkartıyorum bakın. İlmeklerinizi çok fazla e, sıkmayın hanımlar. Böyle normal şekilde bırakın, kastırma yapmasın. Bakın bu şekilde çıkardım. Yine tersimi ördüm. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Tekrardan bakın yine ilmek çıkarttığım yerdeyim. <clears throat> İkinci örneğin ilmeğini çıkartıyorum. Bakın aynı yere batıyorum. Yine aynı yerden bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu yine şişimde kalıyor gördüğünüz gibi. Yine iki tane ters, bir düz, iki ters, kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın örneğimiz bu şekilde yavaş yavaş şekil almaya başladı. Yine arka yüze geçiyoruz. Arka yüzü göstermemin amacı hanımlar, o çıkarttığımız, o çıkarmış olduğumuz ilmekleri bu sırada da kesmeyi unutmuyoruz. Bu sırayı da bu şekilde öreceğiz bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, bir ters, iki düz. Yine bakın ters olan ilmeğimdeyim. Yanındaki ilmekle birlikte ilmeği yok ediyorum, kesiyorum. Gördüğünüz gibi. iki düz, bir ters, iki düz. İkinci örneğin çıkarmış olduğumuz ilmeğini yine birlikte ters olarak kesiyorum. İlmek sayımız hiç değişmiyor hanımlar, gördüğünüz gibi.
Örneğimizin bakın arkadan görünüşü bu şekilde. Ön yüze geçtiğimiz zaman örneğin ilk aşamasını oluşturduk gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim hanımlar, örnek iki aşamadan oluşuyor. Bakın ilk önce e, sol tarafa doğru ilmek çıkartıyoruz. Daha sonra sağ tarafa doğru ilmek çıkartacağız. Yani şöyle bir e, örnek diyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar tekrar ilmeklerimizi bu sırada da gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Bu örneği hanımlar bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, yani aklınıza gelebilecek her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olan bir örnek ve oldukça da kolay bir örnek gördüğünüz gibi. Ve en basit şekliyle de anlatmaya çalışıyorum herkesin anlayabileceği şekilde. Yine bu sırada da hiçbir işlem yapmıyorum. Yine dediğim gibi dört sıra öreceğiz. Bu ikinci sıramdayım bakın. İkinci sıranın ters yüzündeyiz, daha doğrusu öyle diyelim. Ters yüzdeyiz. Evet, tersimizi ördük. Tekrardan ön yüze geçiyoruz. Bu üçüncü sıramız. Üçüncü sıramızda yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördüğümüz sıradayız. Bakın bu şekilde. Bu şekilde ördük. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine bakın kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeği ördüm. altıncı ilmeğimden sonra bakın isterseniz iki ters bir düz, iki ters bir düzünüzü ördünüz ya da altı ilmeğinizi ördünüz, kenar ilmeğini saymazsak. Daha sonra bakın bu toplama yapmış olduğum e, birinci düz ilmeğim vardı. bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeğinden bakın şuradan beşinci sıradan daha doğrusu bir ilmek çıkartacağız. Bakın onun içinde şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde.
Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek sayıyorum ya da iki ters bir düz, iki ters bir düzünüzü ördükten sonra yine bu ilmek çıkarttığım sıranın düz olan sıradan bir, iki, üç, dört, beşinci sırasından bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beşinci sıradan yine aynı şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Bakın bu sefer tersi yönünde çıkarmış olduk ilmeklerimizi. Önce sol taraftan çıkartmıştık. Şimdi sağ taraftan ilmeğimizi çıkardık gördüğünüz gibi. Daha sonra tersimi ördüm, iki ters ve kenar ilmeğimi alıp gördüğünüz gibi bu sırayı tamamladık. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine kenar ilmeğinden sonra iki tane düzümü ördüm. Bakın yine dolama yapmış olduğum ters ilmeğim var. O iki ilmeği yine birlikte, daha doğrusu ilmek çıkarttığım ile ilmek çıkartmış olduğumuz ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte ördük. Yine ilmek sayımız eski şekline ulaştı. Bakın şimdi ikinci çıkarttığım ilmeği de yanındaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Zaten yerleri belli gördüğünüz gibi. iki düz, bir ters, iki düz ve ön yüze geçiyoruz. Bakın örneğimiz gerçekten yavaş yavaş oluştu. Beyaz iple de gayet güzel durdu. Her renkle gayet rahat bir şekilde yapacağınız bir örnek. Yine iki tane tersimi ördüm. Bir düzüm, iki tersim, bir düzümü ördüm. Yine aynı şekilde aynı yerden bir ilmek, bakın aynı şekilde aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. İlmeklerinizde çıkarttığınız ilmekleri çok sıkmayın hanımlar. Çok da gevşek bırakmayın. Orta kararda uygun olacaktır. iki ters, bir düz, iki ters, bir düzümü ördüm ve ikinci örneğinde ilmeğini bakın aynı yerden batırıyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Aynı şekilde. Yine iki tersim ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzümüzü tamamladık. Şimdi arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz ve çıkarmış olduğumuz ilmekleri de eksiltmeyi unutmayacağız hanımlar. Bakın yine kenar ilmeğinden sonra iki tane düz, Tersimdeyim. İki ilmeği birlikte kestim. iki düz, bir ters, iki düz. Yine çıkarttığım ilmeği ters olarak kestim. iki düz, bir ters, iki düz ve kenar ilmeğimi alıp örneği bu şekilde tamamlıyorum. Bakın hanımlar, örnek bu kadar kolay ve gördüğünüz gibi gayet de güzel duran bir örnek. Şimdi bu sıradan sonra hanımlar yine dört tane dört sıra örüyorsunuz. Bu aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yapıyorsunuz. E, videoyu başa alıp da tekrardan izleyebilirsiniz bu aşamada ya da dediğim gibi dört sıra ördükten sonra, yani önlü arkalı olarak dört sıra diyorum. dört sırada bir e, modeli uygulayacaksınız. Gördüğünüz gibi. E, benim modelle ilgili hanımlar vereceğim bilgiler e, bu kadar. Anlamadığınız yer olursa sorabilirsiniz. Bu arada bakın e, buna bir miktar lastik uyguladım. Lastik uygulayarak da e, nasıl olduğunu görün istediğim. Örnek hanımlar bakın oldukça güzel, kolay e, ve böyle kalın bir örnek. Bu örneğimizin angora iple örülmüş hali. Bu da düz böyle bebe ipiyle örneğimizin örülmüş hali. İkisiyle de gayet güzel oldu. Farklı renklerde de tercih edebilirsiniz. Örnekle ilgili hanımlar benim vereceğim bilgiler bu kadar. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.